Ne demek istiyoruz tatlım?
Ben de onu diyorum Esma Hanım. Ne demek istiyorsunuz?
Bizim okuldan çürük elma çıkmaz. Çıkarsa da o o kadar pahalıdır ki ne yapıp edip bir yolunu bulup organik pazardaki tezgahtaki yerine koymamız icap eder. Psikolojik rehber olarak sizin Damla kızımızla yakından ilgilenmenizi istiyorum. Eğer o pis yediliğe harcadığınız zamanın bir kısmını benim gerçek öğrencilerime harcarsanız memnun olacağız.
Benim için öğrenme isteği olan herkes öğrencidir. Buna ben de dahilim Esma Hanım. İyi günler. Damla'yla da yakından ilgileneceğim. Gelişmeleri size rapor ederim.
Güzel. Giderken bana da kantinden bir papatya çayı söyleyiniz tatlım. Sakinleşmeye ihtiyacım var. Hadi tıpış.
Ya Sevil, emin misin Kim Kardashian olmak istediğinden ya? Bu biraz iddialı oldu sanki.
Ya vallahi hayatta hep iddialı olacaksın abi. Az da yetinmeyeceksin.
Ama bu da biraz abartılı oldu.
Olsun olsun. Eksiği olmasın da fazlası olsun.
Evet Salça, senin ne yapalım?
Benimki de Kim Kardashian'ın kardeşi Kourtney Kardashian olsun. Onun fotoğrafını koy.
<laughs> Kardeşim benim.
Köylü bunlar kızım. Köylü olmasalar Kardashian yerine Kardashian olurlardı.
Köylü müylü. Onlara hasta olmayan erkek mi var?
En başta da bizim Orço.
E madem öyleymiş biz de arkadaş olarak ekleyelim bari Kardashian kardeşler olarak.
Selam millet.
Cimbom az önce gelseydin seni Kardashianlara üçüncü kardeş yazacaktık ha.
Anlamadım.
Ya biz Orçu'ya sahte sanal sevgili yapacaktık yani.
Yaptınız mı?
Yaptık tabii kızım. Bak tanıştırayım. Ben Kourtney Kardashian. Bu da benim kardeşim Kim Kardashian. Tanıştırayım yani. Kardashian kardeşler. <laughs>
İyi de biraz abartmamış mısınız?
Ne yani şimdi ben böyle salçanın omzuna çıkınca anca böyle bir Kardashianlar boyuna gelirsiniz mi demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun?
Ay hayır tabii ki. Sadece Orço bunu yutar mı?
Kızım ya ismimize Kardashian kardeşler yazmadık ki. Sadece fotoğraflarını kullandık. Mesela benim adım Veda.
Hı, benimki de Seda.
İyi memnun oldum. Paşa buralarda mı?
Hı, çalışıyor.
Neyse işi bitsin de bir konuşacağım onunla.
Ne konuşacaksın kız?
Ay sana ne salça?
Aşk olsun Cimbom ya. Karabiberle Kardashian kardeşler pide salonu açtığımızda gelirsin ama bir buçuk kuşbaşılı ısmarlayayım diye.
Ay delisin sen ya.
PC gönderdim mi şu arkadaşlık isteğimdir nedir?
Gönderdim gönderdim.
Ay böyle sen o şey arada şey de hani hesabımıza bakalım falan.
Yok yok, çok üst üste denk gelirse belli olur. Hesabı daha yeni açtık zaten. Yarın bakarız biz onunla okulda.
Selam kanki canfinklerim.
Karabiber, salça. Özlediniz mi kız beni ha? Özlediniz mi? Doğruyu söyleyin ne olur. Doğruyu söyleyin. Özlediniz mi fıstıklar?
Çok özledik çok. Az önce Orço gelse de şöyle dünyadaki diğer erkeklerin kıymetini anlasak diye konuşuyorduk.
<laughs> Bir çocukça şakalar, bir ergen ergen tavırlar. Ben de zaten sizin gibi mıncırlara kalmadım Allah'ıma çok şükürler olsun ki. Asıl var ya, siz Orço'nun insan olarak değerini anlayacaksınız ama çok geç olmuş olacak, çok.
Neden? Ameliyatla insan mı olacaksın Orço?
Ha! Pisi kardeşim, şunlara bak. Şunlara bak, havalarına bak. Havalarına bak, haspam. Ha! Siz var ya, bir hafta sonra yanımda değişik değişik sevgililer görünce ne yapacaksınız çok merak ediyorum. Şişt, lan Fisi, oğlum. Aç bakalım benim siti ya. Hadi bakayım aç.
Kankacığım ya internette bir sorun var. Vallahi ben de bağlanamadım az evvel.
Ne oldu ki?
Vallahi.
Bir şey mi oldu buna? Nesi var oğlum buna? Bu mu bozuk lan? Neyse, neyse boş ver. Yarın bakarız biz de. O zaman ben de bekarlığımın son gününü güzel bir şekilde değerlendireyim. Salça, ho ho, canım benim. Seni severim bilirsin bak. Yerin ayrı, kalbimdesin her zaman için. Sana son bir şans daha veriyorum hazır erkek arkadaşın yokken. Bu gecelik senin sevgilin olabilirim.
O zaman gidip bir astronot kıyafeti alayım ben.
Niye ki? Ha? Ne oldu?
Çünkü bu söylediğin dünyada olmaz Orço.
Ah, gülün siz gülün. Dünyada, havada, karada, uzayda, yer çekimli, yer çekimsiz, her ortamda manitalar peşimde pervane olacak be. Ha!
İyi hadi biz gidelim o zaman.
Niye ya? Durun, bir çay falan içseydik.
Sen mi ısmarlıyorsun?
Aa, geç oldu değil mi? Biz bir an önce gidelim. Cimbo, görüşürüz. Paşa, görüşürüz kaçıyor.
Görüşürüz gereksiz.
Karabiber. Aslında ben kalıp dinlese miydim be?
Ya yürü Allah aşkına ya.
Aa kızlar.
Aman da Songül geldi anacığım.
Müşende ne yapıyor bunlar burada?
Zitz. Avrupa'da böyle bir şey yok. Hayır, herkesin yapacağı iş belli. Ich bin Gott no Schlein. Yani bazen siz Türkleri anlamakta gerçekten güçlük çekiyorum. O derece.
Ay hazır sen burada yokken boşları böyle aradan çıkarıverelim dedik anacığım. Ne var bunda yani?
Şimdi şöyle bir etrafına bak bakalım, burası eve benziyor mu? Bak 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 bak. Ha?
Benziyor mu? Yok. Yok benzemiyor. O zaman siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına burada ya?
Ay, sana iyilik yapan da kabahat anacığım zaten.
Ne var anacığım? İşin hafiflesin dedik.
Ha, bizim müdür hanım, Esma Hanım görürse eğer benim işim öyle hafifletir ki yani sanırsınız ki benim hiç işim yok.
Sen şimdi işi gücü bırak. Gel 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 otur buraya Zitz. Gel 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 çabuk gel otur.
Birisi görecek Allah'ım ya.
Zitz, sana muhteşem bir haberimiz var.
Hayırdır inşallah.
Seninkine mesaj attık anacığım.
Benimkine. Niye ki?
Aa, bakıyorum artık seninki olduğunu inkar etmiyorsun. Vay.
Şayse. Ayol Almanya'da bu sevgililik olayları falan çok normaldir.
Diyelim velev ki hadi. Farzı misal. Biz sevgiliyiz. Siz benim sevgilime niye mesaj atıyoruz? Manyak mısınız siz?
Aa, buna da bugün iyilik yaramıyor şekerim. Yardım edelim diyoruz bir laf. Sevgilin başka aşklara yelken açtı diyoruz bir laf. Alo yani.
Kim? Kim? Nereye yelken açtı, sörf yapıyor ben anlamadım şimdi. Ne oluyor?
Uyanmaya başladı.
Biz işini hafifletelim diye şey ettik yani. Alo.
Dur kız tamam ama sen de alınma. Anlatın bakayım şimdi ne oldu?
Bak şimdi biz seninkine kendimi çok yalnız hissediyorum diye çok Avrupa'yı bir mesaj attık. O da bize ben Yalnız Kadınları Teselli Etme Derneği Başkanıyım. Kucağıma gelin de yalnızlığınızı paylaşalım diye mesaj attı hem de yani böyle. Ay.
Vah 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 vah. Hasan Paşa mı dedi bunu? Ay hiç dışarıdan da öyle bir adama benzemiyor bu ama.
Dışarıdan bakınca kimler kimlere benzemiyor ki anacığım, alo.
Tamam. O zaman siz de cevap şettirin oradan. Deyin ki yarın öğlen buluşalım. Hatta seninle buluşmak için can atıyorum filan. Yazın bakalım yaz.
Ha? Bize bunlarla gel işte.
Tamam tamam ben işime döneyim tamam mı? Siz de böyle fazlaca buralarda oyalanmayın. Adamı rahatsız etmeyin. Gözünüzü seveyim ya. Allah aşkına ya. Şimdi topla çöpleri topla. Tövbe ya.
Ayol duydunuz mu? Hala diyor ki adamcağız rahatsız olmasın filan. E sonra kalpler niye kırılıyor? Ayol Avrupa'da düzen kurulmuş. E adamlar profesyonel tabii şekerim.
Zam, bırak şimdi Avrupa'yı Avrupa'yı. Ne yazacağız mesaja?
Saat 1.